Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar, değerli dostlar, güzel insanlar. Kral Kuşçu TV takipçileri, yepyeni bir videoyla beraberiz. Çok değerli kardeşim
Şey, Önal.
Basri
Önal.
Önal abimle beraberiz. Bizi kabul etti. Teşekkür ediyorum bu arada.
Teşekkür ederim abi.
Saygı ve sevgilerimi sunuyorum izleyenlere, kuşçulara, kuşçu olmayanlara.
Şöyle bir.
Soru soracak.
Evet. Basri kardeşim, merhaba.
Merhaba abi.
Biraz seni tanıyabilir miyiz? No panik. Burası YouTube. Sen de bizi izliyormuşsun.
Sıkıntı yok abi.
Allah razı olsun kardeşim. Bizi tavsiye edersin artık.
Abi ben sanayide aksesuar dükkanım var, oto aksesuar. İşte kuş hobimiz. Uçuruyoruz. Vakit geçiriyoruz bunlarla.
Peki ne zamandan beri kuşçusun veya nasıl başladın abi?
Valla tarihini bilmiyorum da bebelikten beri kuşçuyum ya.
Peki burada mı doğdun?
Ben buraya daha yeni geçtim. Kulluyuz, Kulu'dayız. Evet.
Kulu'da, evet. Yani yaklaşık olarak kaç sene oluyor?
20-25 senedir o acaba 20 senedir falan besliyoruz ya.
Uğraşıyorsun. Peki ağırlık olarak takla kuşu besliyorsun, oyun kuşu, damcı.
Ben sefer kuşu bizde.
Sefer kuşu. Peki damarı belli olan bir damar var mı sende?
Vallahi bende Şeref Ağalar var.
Şeref Ağalar.
He, Ankara.
Ankara mı? Evet.
Bende hepsi var ya. Ünlü kuşçuların hepsinin kuşu bende var.
Peki memnun olduğun kuşlar hepsinden memnun musun yoksa?
Memnun olmadım ben durdurmuyor zaten.
Durdurmuyorsun.
Ben senede 30-40 yavru açarım böyle.
Evet.
İyileri kalır, kötüleri gider.
Atmaca sorunu da yok.
Yok.
Evet. Peki sana göre herkese sorduğum bir soru standart. Bunu yani biz slogan yapmışız. Şimdi çok af buyur. Yani kuşçuluğunu ölçmek için değil.
Yok yok estağfurullah.
Anlatabiliyor muyum?
Herkes kendine göre iyi kuşçu yani.
Herkese soruyoruz yani bu soruyu.
Evet.
Çünkü bir insan kapısındaki kuş kadar kuşçudur. Kapısında eğer ki bir insanın kuşçuluğu neyse kapısında da gider onu görürsün.
Aynen.
Yani anlayışı neyse kuş anlayışı.
Aynen.
Ben de şöyle bir soru soruyorum. Sana göre bir oyun kuşu, damcı kuş nasıl olmalı? Sen ne istiyorsun?
Abi bizimkinin altı dolu olacak kuşun ya.
Boş inmeyecek.
Boş inecek. Boş inen kuşu biz beslemeyiz.
Tamam. Sefere geldi. Ne yapması gerekiyor?
Vallahi yavruluğunda iyi oynayanlar var. Biz ekeliğine bakıyoruz kuşun.
Bravo.
Biz keseriz bak şimdi bunların çoğun kanadı kesik. Oyuna başlattırdık. Şimdi tüy zamanı olduğu için kanatları kesildi. Tüyünü değiştirecek. Yarısını yapsa yeter bize önceki oyunun.
Evet. Peki sana değişik bir soru sorayım. Herkesin merak ettiği bir soru. Arkadaşlar kuşlar da güzel maşallah. Şöyle bir çekelim. Herkesin merak ettiği bir soru. Sana göre Soya gitmek için nasıl daha kaliteli yavru alınması gerekiyor? Ya sende bir damar var diyelim.
Abi soya...
O damarı muhafaza etmek istiyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun abi?
Vallahi abi biz nasıl yapıyoruz? Biz genelde kuş giriyoruz ya. Hep tek damar gitmiyoruz biz.
Sen tek damar gitmiyorsun.
Biz kuşun oyununa göre eşleştirme yapıyoruz. Mesela Şeref Ağalar'ın kuşu iyi oynuyor. Bir huyu çok güzel kuşun. Öbür başka bir adamın kuşunun da onu tamamlayan bir şey oldu mu ona giriyoruz.
Diyelim ki hastalık geldi sana. Şeref Ağa'nın ki işte bir tarafı gitti.
Gitse de bize gelir ya, bizim ana yerlerde kaynak çok bizim. Ben gittim, beni hiç kimse boş çevirmiyor.
<laughs> Allah razı olsun. Evet. Şimdi kümeslerine biraz bakabilir miyiz?
Evet bakalım bakalım.
Hadi ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar.
Şunları kapatalım, öbür tarafı çıkarayım.
Tamam abi. Sen nasıl istiyorsan. Arkadaşlar. Kuşları süper. Bunların hepsi şey bekliyor arkadaşlar. Tüleyi bekliyor. Çoğu.
Kanat kesik olanlar tüyünü değiştirmeyi bekliyorlar abi.
Evet.
9. ay, 10. ayda teke uçacaklar bunlar işte. Tekrardan nefeslenip.
Bu da Hamza Baba.
Eyvallah, selamun aleyküm arkadaşlar.
Herkese. Evet, kümeslere bakacağız arkadaşlar. Kaç kümesin var? Sabri kardeşim.
Abi şu anda burada iki kümes var.
Sen Kırkpınar'daki şeyi tanırsın o zaman.
Kimi?
Kuşçu.
Hepsini Ercan abi gibi falan iyidir ya.
Ercan. Evet.
Gelir giderler ya.
Hayır, burayı bölmedik.
Arkadaşlar.
Yo daha bölmedik ya.
Burası ahır.
Yo bura eski adam burada kuşçuydu.
Kuşçuymuş.
He.
Evet. Arkadaşlar gidiyoruz. Ya Allah bismillah. Sadece kuş var burada arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde.
Bura bizim damızlıklar.
Bayağı çok ama.
Yavruları. Alt hep yavru bunlar çocuklar.
Altı toprak.
Bunlar teke binen kuşları buraya ayırıyoruz biz.
Yumurtada kuş var.
He oraya yumurtladı. Çoğu yumurtladı.
Abi bu ballı neci?
Onlar Kara Mustafa var. Kara Dayı derler Ankara'da. Onun kuşları.
Ankara. Benim kuşlara biraz benziyor ha.
Bunlar ırkı Irak kökenli aslı bunları.
Maşallah. Evet. Kimden gelme abi?
Kara Dayı derler Ankara'da.
Karadayı.
He.
Abi şu kuş da güzelmiş ya. Bundan kuş düşüyor mu abi?
Bunu uçuruyoruz. Kestik alay mı diyor.
Yo yo. Ala akkuyruk şu.
He. Oradaki araba kuyruk yavru bunu oldu işte. O da oyuna bastı.
Nasıl oynuyor abi bunun yavruları?
Valla bunun videoları falan var. Kendini de uçurduk. Yavrusunu da işte deneyeceğiz.
Nasıl? Kendisi?
Öyle bu öyle fazla takla yok bunlar. 3-4 takla en babayı. Öyle uzun da kaçmaz ama sesli, deparlı böyle 15-20 metre oynuyorlar. 10 metre.
Şu da aynı.
He, ikisi zaten bunlar bir.
Evet, ikisi de ala.
Şimdi beyaz verdiler yavru. Şu beyaz yavru onların.
Maşallah. Maşallah. Bol paça da veriyor.
He.
Yani kılıç paça. Kardeş gönlünce olsun. Çok beğendim. Kuşların güzel. Şu beyaz neci abi?
Vallahi bunlar da Kırıkkale'den geldi bize hediye. Feleksiz diyorlarmış bunlara Kırıkkale'de.
Ne diyorlarmış?
Feleksiz beyazlar diyorlarmış. Ali Rıza dayı varmış.
Mesafesiz olmasın.
İşte feleksiz mi dediler. Vefa vesaire dediler. <laughs> Uçurup bakıyoruz biz.
Evet.
Bir çift yavru aldık işte. Oynarsa duracak, oynamazsa göndereceğiz.
Peki bu işi tek başına mı yapıyorsun? Yani ya anladım da yani mesela senin bir kardeşin olur veya çok yakın birisi olur.
Biz de hep şirketiz ya. Ya biz tekiz ya.
Tek başına yapıyorsun.
Evet, tek.
Evet. Burası senin damızlık.
Evet, burada uçanlar da var da hava şimdi rüzgarlı.
Arkadaşlar
Yine uçururum istiyorsan. Var iyi kuşlar da var yani uçan.
uçan var değil mi?
Var var.
Evet, biraz sonra bu videoyu tanıya şey yapalım.
Eke yani, eke de var. Evet.
Ondan sonra şey yapalım. Uçum kümesi şimdi var değil mi?
Ve bu, bak şu eke. Yavruları da var altında. Yeni yeni antrenman veriyorum bu. Onun dişçiğini ben kupaya attım. Türkiye Kupası'nda Türkiye beşincisiyim şu anda bunun eşiyle. Bunlar eke kuş.
Türkiye şampiyonu.
Türkiye Kupası'nda beşinci bunun.
5.
Kalkması değil, bantlıyorum. Çok uçuyor.
Kanat bantla daha.
Ve ben bantlıyorum. Ya kalk ayağını kesti bir de kalkıyor.
Bir göster, açar mısın?
Hı?
Bir gösteri yapar mısın burada? Bir açın bakalım arkadaşlara bir gösterelim.
Bu da bir hafta 10 günlük bir mevzusu var bunun.
Türkiye Kupası'na 5. gelmiş arkadaşlar. Bu kendisi geldi değil mi?
Yok bunun eşi. Yumurta kardeşi. Kardeşi yani bu.
Ankara'dan mı aldın?
Yok bu Kırıkkale'de Engin Bütüngil var.
Evet.
Onların kuşları. Menderes Bütün, Engin Bütüngil'in kuşları bunlar.
Yallah. Kuş biraz tüyünü şey yapsın. Evet. Şimdi öbür tarafa bir bakalım senin.
Evet.
Arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde demir kapı.
Uçururuz ya. Hava az düzelsin, uçuralım.
Gece kalmayacak şekilde ayarla.
Kaça kadar?
Geceye kalmayacak şekilde.
Yok abi. Burada bir şey yok.
Orada benim köpek yavruları var. Şu küçükler, büyümeyenler var ya. Onlar da yetiştiriyoruz bunlar işte, bekçi.
Pıy, maşallah, maşallah. Ya ben bunlara bayılıyorum abi ya. Ben köpek de çekiyorum biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlar şu güzellikleri görüyor musunuz? Bunlar sansar için, şey için güzel.
Kedi için.
He, kedi için.
Bunlar bol bol havlar böyle.
Aynen, aynen.
Arkadaşlar bu da uçum kümesi.
Normalde dişi erkeğe ayırıyoruz da daha ayıramadık.
Altı, arkadaşlar altı ızgara.
Evet.
Daha iyi. Sen oraya da ızgara yapsan var ya.
Yapılacak. Daha yeni geçtim ben buraya.
İnşallah.
2 ay oldu ben buraya geçeli.
Satın mı aldın abi? Yoksa kira mı?
Yok kira ya.
Tamam, güzel. Arkadaşlar burada da çok güzel kuşlar var. Bunlar onların yavruları değil mi?
Onların yavruları bunlar.
Eyvallah. Çok güzel. Evet, dört dörtlük. <clears throat> Şu an biz biraz oturalım arkadaşlar. Ondan sonra Sabri kardeşim bize bir kuş atacak. Sabri, bu ağaçların bir şeyi olmuyor mu?
Vallahi 20 tane kestim abi.
20 tane. Sabri diyordum. Basri kardeşim.
Bak hep orada duruyor. Adamın ağaçlarını hep kestim. Bir şunlar da işte cevizini toplayayım da bunları şöyle kısaltacağım.
Abi ceviz ağacı ağır olur. Altında da oturulmaz, bir şey de şey yapmaz. Bir tane kalsın.
Olabilir. Bak kökleri gördün değil mi? Bir sürüydü bu.
Şunu var ya. Bak şunu kes. Öbürü kalsın. Bir tane kaldı mı yeter.
Evet.
Yani ben öyle düşünüyorum. Evet değerli dostlar, güzel insanlar. Sabri kardeş, diyeceğim bir şey var mı? Basri kardeşim. <laughs> Allah razı olsun.
Herkese selam olsun. Herkes iyi kuş olsun inşallah.
Arkadaşlar bu videoyu kapatacağım. İkinci partiye geçeceğiz inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Daha iyileri sizlerde olsun.
Ha.
Herkese selam. Selamünaleyküm. Kral kuşçuda kalın. Çakmalardan, taklitlerden,
Çakmalardan, taklitçilerden uzak olun.
Sakın onlardan.
taklitçilerden sakının.
Sakın.